Arkadaşlar selam. Takipçilerle vs atmaya devam. Bu bugün 6. bölüm olacak. Takipçimizin kadrosu da bu şekilde. Gayet güzel bir kadro. Yaşı küçük bir kardeşimize benziyor ama kadrosu güzel. Haydi geçelim maçımıza. Kardeşlerim yaşının küçük olduğunu fotoğrafından söyledim. Belki de değildir, bilmiyorum. Çocuğunun falan da fotoğrafı olabilir. Ama iyi başladı. Güzel oynuyor gibi. Haydi Mbappe, alamadık. Cannavaro indir oğlum. Helalim var kardeşim. Beckham mı? Of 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 of. Güzel. Pirlo at oğlum onu Rummenigge'ye. Rummenigge geçiremedik. Maldini. Rummenigge, Haaland. Mbappe. Mbappe af be oğlum be. Dönmen lazımdı orada. Güzel. Patrick Vieira. Bellingham. Mbappe. Kaleye güzel düşündük ama kaleci. Haaland yetiş oğlum ona. Kim mi? Saliba. Helalim var kardeşim. Haaland'dan Rummenigge. Rummenigge. Mbappe'nin olduğu yere doğru Mbappe kaleyi gördü direkt. Direkt. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Üzüldüm. Darıldım. Direkten döndü. Olsun kardeşim. Güzel bir Haaland yapalım. Patrick Vieira'ya geldi. O da olur. O da olur. Sıkıntı yok. Golümüzü atamadık. Olsun. Turan. Bellingham alırsın oğlum onu. Tamam. Kaleye dönelim abi. Böyle bir mor pas. Haaland indirebilir mi? İndiremedi. Rakibimiz geliyor. Top abi bak orada dondu geçti. Bak abi çok saçma ya. Yemin ediyorum çok saçma ya. Olsun. Maç 1-0. Adana Demirspor 1-0 yeniyor. Mbappe, Haaland. Rummenigge'nin koşu yoluna. Rummenigge! Biz de attık. Rakibimiz de attı. Anlık bir kasma oldu ama yediğimiz golde ama olsun. Sorun yok. Hemen geri döndürdük maçı. Cannavaro, Pirlo, Rummenigge, Mbappe, Rummenigge, Rummenigge, Rummenigge 2-1. Helalim var kardeşim. Rummenigge misin be? Güzel döndürdük hemen. Pirlo alırsın. Haaland koş oğlum. Haaland koş. Haaland bir de vursan var ya orada. Uf, tadından yenmez. Cannavaro.
Pirlo. Rummenigge'nin koşu yoluna doğru denedim ama olmadı. Maldini. Maldini aç abi taçı. Aç abi taçı. Haaland'dan Mbappe'nin koşu yoluna doğru. Aman ne biçim bir pas bu. Güzel. Şöyle bir mor pas deneyelim. Mbappe indirdi. Mbappe'den Rummenigge'ye. Rummenigge'den Haaland. Haaland'dan Mbappe'nin koşu yoluna geçmedi. Cannavaro al abi onu. Cannavaro indir. Bellingham. Bellingham ne yapıyorsun kardeşim? Al onu. Şöyle bir Thuram denemesi. Mbappe indirebilir mi? İndiremedi. Ama gene bir dondu. Böyle donmaması lazım. Rummenigge. Haaland'ın koşu yoluna. Haaland. Haaland. Abi. Abi ne oluyor ya? Onu da vuramadık. Alırım onu. Alırım onu. Alırım. Bak. Rakibim gelirken donuyor. Niye böyle oluyor ya? Rakibim gelirken donuyor arkadaşlar ya. Ben anlamadım. Rummenigge indir. Haaland abi indir onu. Haaland abi. Ya sağ ayağınla niye alıyorsun kardeşim? Sol ayağınla alsana. Van Nistelrooy da uzun boylu. Cannavaro biraz kısa. Ona da vurdurmadı. Cannavaro aldın oğlum. Pirlo. Bellingham. Rummenigge. Rummenigge pasını atar. Geçmez. Vurur ve gol olur. Rummenigge imkansızları deniyor. 3 gol. Sen nesin be kardeşim be? Hat-trick yapan topu eve götürür. Cannavaro'dan Mbappe'nin koşu yoluna. Mbappe Haaland, Haaland'dan geçti. Rummenigge. Rummenigge. Abi bak orada donması yüzünden çok az vurdu şutu. Ama maçımız 4-1 oldu. Pirlo ile tamamladık. Güzel oldu, hoş oldu. Rakibimiz kötü oynamıyor da fazla pozisyon bulamadı. Ve 5-1. Haaland kardeşim sen de mi attın? Güzel. Güzel, güzel, güzel. Mbappe'nin koşu yoluna dedim. Koştu. Bellingham'a geçer mi? Geçmedi. Thuram alır mı kardeşim? Tamamdır. Arkadaşlar ilk yarı bitti. İkinci yarıyla karşınızdayım. Rakibimiz de direkt başladı zaten. Bekletmedi. Güzel oynuyor. Bak gol sevinci de yapmadı. Ben de hiçbir gol de yapmadım. Kardeşimin eline emeğine sağlık şimdiden. Rummenigge'nin koşu yoluna. Rummenigge kaleciden önce çok güzel kaydı ya. Vallahi çok güzel müdahale etti.
Bellingham'ın koşu yoluna doğru atayım dedim, olmadı. Cannavaro. Pires. Pires. Ayak dışı orta açacak. Kalecimiz güzelsin Schmeichel. Saliba indirdi. Vurma.
Abi geldiler abi.
Vurma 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 vurma. Çok iyi vurdu. Güzel. Haydi Mbappe. Seni şöyle koyalım. Gelen topa bir kafa vur bakalım. Hadi de bakalım kardeşim. Aha, yerden vurdu. Beckham'la vurursa gol olur. Griezmann'dan önce Thuram. Costacurta, kaleci Schmeichel. Cannavaro indir kardeşim. Patrick Vieira uzaklaştırdık. Mbappe, Rummenigge, Haaland, Haaland'dan Bellingham, Bellingham, Bellingham. Haaland, kaleci son anda. Vieira ile deneyelim. O da kaleyi tutmadı ya. Maçımız 5-1. Bellingham indir onu kardeşim. Haaland ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Sen bir yaşlandın gibi. Seni bir çıkartmak lazım. Schmeichel. Haydi Schmeichel. Haaland. Rummenigge, Mbappe, Haaland. Mbappe'nin koşu yoluna Haaland, Mbappe, Bellingham, Rummenigge, kaleciye geçmeden hop Saliba. Maldini al oğlum. Rummenigge. Ah be. Thuram. Mbappe. Beckham çok iyisin. Cannavaro al abi. Cannavaro al. Arkadaşlar maç oynarken de konuşması çok zor oluyor ya. Bak donmalar başladı. Kardeşim donmalar başladı. Benden alakalı olacağını düşünmüyorum. Stoichkov. Griezmann, kalecimiz çok iyi. Şöyle bir uzaklaştıralım Bellingham'a doğru ama Griezmann aldı topu. Pirlo al oğlum. Helalim var kardeşim. Sen nesin ya? Dünyanın en iyi orta sahası falan mı? Cannavaro. Rummenigge. Bak abi Saliba çok güzel alan savunması yapıyor. Kaleyi de tutmadı zaten. Dakika 77. Değişiklik yapalım. Yapalım ya. Değişiklik yapalım. Haaland'ımız yorulmuş. Şöyle bir Eto'yu da forvet yapayım.
Şuraya da bir son çekeyim. Sonumuz da olsun, bombacımız da olsun. Belki bir bomba golü çıkartırız güzel bir tane. Bilir misin? Eto'ya gitti. Eto indiremez. Maldini aldı. O baba. Cannavaro. Maldini. Bak gene dondu. Gene dondu ama son anda müdahalemizi ettik. Pirlo'dan Maldini. Maldini'den Son. Sondan Salah'a doğru atalım dedim. Olmadı. Salah da alamadı. Drogba indirir mi? İndirdi. Salah. Salah. Bombayı bir deneyeyim dedim de. Çok donuyor ya. Çok dondu ya. Van Basten koş oğlum geri. Cannavaro indirebilir misin? İndiremedin. Pirlo'dan alamadık. Maldini. Kardeşimsin Maldini. Son helalim var dayı. Muhammed Salah. Salah kale direkt Eto tamamladı. Keşke golü Eto değil de Salah atmış olsaydı ya. O zaman daha iyi olurdu. Maçımız 6-1 bitti kardeşlerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Burada kapatıyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bye bye.